Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nas ittaqu rabbakumul lezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha ve besse minhuma ricalen kesiren ve nisâ'a واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوا عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Allah Azze ve Celle Fatır suresinde şöyle buyuruyor kardeşler. Hiç kuşkusuz o şeytan sizin apaçık bir düşmanınızdır. O halde siz de ona düşmanlık edin. O kendi fırkasını ancak alevleri dehşet saçan bir ateşe, bir ateşe davet etmektedir. Allah Azze ve Celle'ye iman etmiş, Allah Azze ve Celle'ye teslim olmuş bir kul şunu çok iyi bir şekilde bilir ki şeytan insan oğlunun en yaman ve en eski düşmanıdır. Aynı zamanda kıyamete kadar onun en çetin, onun en çetin düşmanı olmaya devam edecektir. Şeytan bizlere düşman olduğu gibi bizlerin cennete girmemesi için, cennet ehli olmaması için de bizleri saptırmak, bizleri saptırmayı üzerine bir borç bilmiş ve bu uğurda elinden geleni ardına koymayarak Allah Azze ve Celle'ye bir takım sözler vermiştir. Rabbimiz Azze ve Celle Araf suresinde şöyle buyuruyor. Dedi ki, beni saptırmana karşılık ben de senin kullarını dosdoğru yoluna oturaraktan saptıracağım.
Ve kardeşler, şeytanın insanoğlunu saptırmada izlemiş olduğu, takip etmiş olduğu bazı yollar, bazı yollar vardır. Bu aşamalardan birinde başarılı olamadığı zaman hemen diğer aşamaya geçer. Hemen bir sonraki mertebeye geçer. Ta ki insanoğlunu saptırana ve onu hayırlı, hayırlı ve faziletli amellerden geri koyana dek mücadelesini sürdürür. Şimdi bizler de bu şeytanın takip etmiş olduğu adımları, takip etmiş olduğu yollara bir bakalım. Bakalım ki şeytanın insanoğluna karşı kurmuş olduğu tuzaklara karşı tedbirli olalım, tedbirimizi tedbirimizi alalım. Şeytanın insanoğlunu saptırmadaki birinci durağı şirktir kardeşler. Her şeyden önce şeytan öncelikle insanoğlunu şirke düşürmeye ve şirk, şirk amellerine, şirk amellerine teşvik etmeye çalışır. Peki neden şeytan ilk olarak insanoğlunu şirke düşürmeye ve onu müşrik yapmaya çalışır? Çünkü şeytan şunu çok iyi bir şekilde bilir ki eğer insanoğluna şirk amelini işletirse, onu şirke düşürürse ebediyen onun cehennemde kalmasına, cehennemde kalmasına yardım etmiş, cehennemde kalmasını sağlamış olacaktır. Rabbimiz Azze ve Celle ayeti kerimede ne buyuruyor? Men yuşrik billahi fakat harramallahu aleyhil cenneh ve me'vâhun nar ve me lizzalimine min ensar. Allah, her kim de Allah'a şirk koşarsa Allah ona cennete haram kılar. Onun varacağı yer ateştir, zalimlerin de yardımcısı yoktur diyor Allah Subhanahu ve Teala. İşte kardeşler, şirk Allah Azze ve Celle tarafından affedilmeyecek bir günah olduğu için şeytan ilk olarak insanı bu amele, bu amele düşürmeye çalışır. Yani yeri gelmişken vurgulamakta fayda vardır. Peki şirk nedir? Peki şirk nedir? İşte bu sorunun cevabını bizlerin çok iyi bir şekilde bilmesi gerekiyor kardeşler. Eğer biz bunu bilmezsek, biz bunu bilmezsek bir insanın bilmediği bir şeye düşmesi çok kolay, çok kolay olacaktır. Sobanın yaktığını, sobanın yaktığını bilmeyen bir çocuğu düşünün. Misal, bu çocuk soba ateşinin henüz kendini yaktığını bilmediği ve bunu tecrübe etmediği için ne yapar? Yanlışlıkla gidip o sobaya dokunabilir, değil mi? Fakat bu sobaya dokunduktan sonra onun kendisine zarar verdiğini bilir, görür ve ondan sonra böyle bir amele, böyle bir amele tekrardan müracaat eder mi? Böyle bir amele tekrardan düşer mi? Tabii ki de düşmez. Çünkü onu artık zarar verdiğini bilmiş olur. İşte bunun gibi neyin şirk olduğunu bizler bilmek zorundayız. Eğer bilmez isek her an kendimizi bu amel içerisinde, Allah muhafaza bu amel içerisinde bizler kendimizi bulabiliriz.
Kısaca bizler şirki tanımlayacak olursak, şirk Allah Azze ve Celle'ye verilmesi gereken bazı özelliklerin Allah'ın dışında başka varlıklara da verilmesidir. Örnek verelim. Gaybı bilmek sadece Allah Azze ve Celle'ye aittir değil mi? Allah Azze ve Celle Cin suresinde buyuruyor, şöyle diyor. Gayb, o gaybı bilendir ve gaybına kimseyi muttali kılmaz. Ali İmran suresinde Allah Azze ve Celle diyor ki Allah sizleri gayba muttali kılacak değildir. Yani Allah Azze ve Celle gaybın sadece ve sadece kendisine ait olduğunu, kendisine ait özellik olduğunu bizlere bildiriyor değil mi? E peki ben size soruyorum abiler, kardeşler, günümüzde insanlar gaybı bildiğini iddia eden falcılara veyahut da gaybı bildiğini iddia eden büyücülere, kahinlere gitse veyahut da burç yorumcularına gitse, onların söylemiş olduklarına ittiba etse, onların söylemiş olduklarına kulak verse, onları tasdik etse, böyle bir insan bu özelliği, gaybı bilme özelliğini sadece ve sadece Allah Azze ve Celle'ye mi vermiş olur? Yoksa Allah'ın dışında o müracaat etmiş olduğu, ittiba etmiş olduğu o kimseye, o kimseye de mi vermiş olur? Yine örnek vereceksek, örnek verecek olursak mutlak manada kanun koymak, yasa belirlemek, hükmetmek Allah Azze ve Celle'ye aittir değil mi kardeşler? Allah Azze ve Celle çünkü Yusuf suresinde diyor ki hüküm koymak ancak Allah'a aittir. Kehf suresinde diyor ki Allah hükmüne kimseyi ortak kılmaz. Bu ayeti kerimelerde de Allah Azze ve Celle hükmün, kanun koymanın, yasa belirlemenin sadece ve sadece Allah Azze ve Celle'ye ait olduğunu bildiriyor. Şimdi bir insan bugün kalkıp da demokrasi adı altında, laiklik adı altında Allah'ın dışında, Allah'ın şeriatından bağımsız bir kimselerin, başka mercilerin koymuş olduğu kanunlara ittiba etse, onları desteklese, bu hakkı, bu özelliği sadece ve sadece Allah Azze ve Celle'ye mi vermiş olur? Yoksa o mercilere, o mercilere de mi vermiş olur? İşte kardeşler, şeytan ilk olarak insanı böylesi bir amele, böylesi bir amele teşvik eder. Teşvik eder ki ebediyen cehennemde, ebediyen cehennem ateşinde kendisiyle beraber, kendisiyle beraber kalması için. Yine şeytanın insanoğlunu saptırmada izlemiş olduğu ikinci yol ise, ikinci uğrayacağı ikinci durak ise bid'at durağıdır. Şeytan insanı eğer şirke düşüremezse, şirke düşüremedikten sonra insanı bidatlere düşürmeye çalışır. Çünkü, çünkü kardeşler, İnsanoğlu günahtan tövbe edebilir. İnsanoğlu günahın yanlış olduğunu, hata olduğunu, kötü olduğunu bilir. Fakat bidat böyle değildir. İnsanoğlu bidat amelini gerçekleştirdiği zaman onu güzel olarak görür ve bunu Allah Azze ve Celle'nin Allah Azze ve Celle'nin rızası için yapar. Allah Azze ve Celle'nin rızası için yaptığı için de zaten böyle bir amelinden tövbe etmek, böyle bir amelden geri dönmek onun aklına, onun aklına dahi gelmez. İşte Kardeşler, şeytan haramlardan önce insanı bidatlere düşürmeye, bidatlere düşürmeye çalışır. Süfyan Es-Sevri diyor ki, bidatler şeytana haramlardan daha sevimli gelir. Çünkü haramlardan tövbe edilir fakat bidatlerden tövbe edilmez diyor. Peki bizler kısaca bidatı özetleyecek olursak bidat nedir? Bidat dinde olmayan bir şeyi dindenmiş gibi yapmaktır. Bu hususta Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, her kim bizim dinimizde olmayan bir şeyi ihdas ederse, bir şeyi çıkarırsa o ondan anında reddedilir diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kardeşler, alimler bidatleri kısımlara ayırmıştır. Akidede bidatler, ibadetlerde bidatler ve adetlerde bidatler. Akidede bidatler Allah Azze ve Celle'nin hükmünü reddetmek, Allah Azze ve Celle'nin hükmünü reddetmek ve Allah'ın dışında başka, Allah'ın hükmünün dışında başka hükümlere müracaat etmektir. Allah Azze ve Celle'nin şeriatına aykırı kanun ve yasa yapmaktır. Allah Azze ve Celle'nin dışında başka mercilere, başka varlıklara dua etmektir. Onlardan medet ummaktır. Akidede bidatler bunlardır. İbadetlerde bidatlere örnek verecek olursak, Şaban ayının, Recep ayının başlarında on iki rekat namaz kılmaktır. Şaban ayının on beşinde yüz rekat namaz kılmaktır. Bu üç aylarda aralıksız bir şekilde, istisnasız bir şekilde oruç tutmaktır. Bunlar da ibadetlerde bidatlerdir. Adetlerde bidatler ise salih kimselerin kabirlerinin üzerine camiler inşa etmektir. Cuma namazlarından önce selalar vermektir. Veyahut da kabirlerin üzerine kubbeler dikmektir. İşte bu saymış olduklarımızın tamamı dinde sonradan çıkarılmış bidatlerdir. Bunun kimisi Bunun kimisi insanı şirke düşürür, küfre düşürür, kimisi de şirke ve küfre kapı aralar bu bidatler kardeşler. Ondan dolayı bizler bu bidatlere çok ama çok dikkat etmek, dikkat etmek zorundayız. Tabi bunlarla sınırlı mıdır bidatler? Bunlarla sınırlı değildir. Dinde olmadığı halde dindenmiş gibi yapılan bütün ameller bu kapsamdadır. Bidat kapsamındadır. Yine şeytanın insanı saptırmada uğrayacağı üçüncü durak ise kardeşler büyük günahlardır. Şeytan eğer insanı şirke de düşürememiş ise onu haramlara, yani diğer bir ifadeyle büyük günahlara düşürmek için gayret eder, çaba gösterir. Büyük günahlar işleyen kimseler dünya hayatında had cezası ile karşı karşıya kalır. Kur'an ve sünnette de lanetin ve Allah Azze ve Celle'den büyük bir azabın vaat edildiği, vaat edildiği kimseler olmaya vaat edildiği kimseler olur. Mesela yalan söylemek gibi, mesela kumar oynamak gibi, faiz yemek gibi, zina yapmak gibi. Bunların hepsi büyük büyük günahlardır.
Peki şeytan şirk ve bidat ameline düşürememiş olduğu insanları büyük günah, büyük günahlara düşürmeye çalışır. Peki büyük günaha da düşüremezse şeytan bir sonraki adım olarak hangi yolu takip eder? Eğer onu, insanı büyük günahlara da düşürememişse onu küçük günahlara düşürmeye gayret eder. Küçük günahlar büyük günahlarda olduğu gibi had cezasını gerektirmez. Fakat sürekli olarak işlenmiş olduğu takdirde büyük günahlarda olduğu gibi Allah Azze ve Celle'nin gazabına, Allah Azze ve Celle'nin gazabıyla, azabıyla karşı karşıya kalmaya sebep olur, vesile olur kardeşler. Allah Azze ve Celle kendilerinden razı olsun. Sahabelere baktığımız zaman sahabeler küçük büyük demeden bütün büyük bütün günahlardan sakınmışlardır. Onları terk etmişlerdir. Çünkü onlar çok iyi bilmektelerdi ki iman ne kadar artarsa günahlar da gözde o kadar büyür. İman ne kadar azalırsa günahlar da gözde o kadar küçülür. Bunlar onu çok iyi, bunu çok iyi bilmekteydiler. Evet kardeşler, Allah Azze ve Celle'den korkan bir mümin de, korkan bir mümin de büyük küçük demeden bütün günahlardan sakınır, kendisini kendisini muhafaza eder. Ve şeytanın bu tuzağına düşmeden cennete doğru giden yolda adım adım ilerler. Yine kardeşler, şeytanın insanoğlunu saptırmadaki bir sonraki uğrayacağı durak ise insanı mübahlara daldırma durağıdır. Şeytan günah işletemediği ve günah işletmekten artık ümidini kesmiş olduğu insanlara bu sefer ne ile gelir? Mübahlara daldırmak, mübahlara daldırmak yoluyla gelir. Yani der ki eğer ben buna günah işletememişsem, eğer ben bunu haramlara ve fuhşiyata düşürememişsem, bari cennette çok yüksek mertebelere gelmemesi için, gelmemesi için gayret edeyim, mücadele edeyim der. Ve ona yaklaşır, onu saptırmaya, onu aldatmaya çalışır kardeşler. Nasihatımızın başında da söylemiş olduğumuz gibi şeytan insanoğlunun amansız bir düşmanıdır. Düşman olan bir kimse karşısında olan bir kimsenin hayırlara ve iyiliklere mazhar olmasını kesinlikle ama kesinlikle istemez. Yani eğer ona bir zarar verememişse, ona bir zarar verememişse ne yapar? Onu hayırlı ve faziletli işlerden alıkoyarak başarı elde etmeye, başarı elde etmeye çalışır kardeşler. Gerçekten de insanın iyiliğine, insanın hayrına engel olmak şeytan için bir başarıdır. Bu onun için bir başarı sayılır. İşte bu sebepten dolayı şeytan insanları mübah olan işlerle oyalamaya gayret eder, oyalamaya çalışır. Böyle yapar çünkü insan mübah olan işlerle haşır neşir olduğu zaman, mübah olan işlere dalıp gittiği zaman ne yapacak? Faziletli olan işlere, faziletli olan, hayırlı olan amellere yönelemeyecek. Mübah olan işlerin içerisinde bocaladığı ve kaldığı için.
Tabi insanın mübahların vermiş olduğu lezzet ile birlikte, mübahların vermiş olduğu tat ile birlikte elinden de birçok iyiliği ve birçok hayrı kaçırmış olacak ve cennette de o yüksek yüksek mertebeleri elde etme fırsatını elde elde, elde etme fırsatını kaçırmış olacak. Peki bizler mübah, mübah olarak mübahlar ne demek istiyoruz dediğimiz zaman, mübah kardeşler yapıldığında sevabı olmayan, terk edildiğinde de günahı olmayan işlerdir. Örnek verecek olursak uyumak gibi, örnek verecek olursak yemek yemek gibi, gezmek gibi, eğlenmek gibi veyahut da veyahut da istirahat etmek gibi. İşte Allah Azze ve Celle'nin rahmet etmiş oldukları müstesna, şeytan insanları ve müminleri mübah olan işlere daldırma noktasında başarılı olmuştur. Bugün çoğumuz mübah olan işlere dalıp Allah Azze ve Celle'nin yolunda faziletli olan, hayırlı olan amelleri terk etmiş, terk etmiş durumdayız. Çok yemek yiyerek, çok fazla uyuyarak, çok fazla istirahat ederek Allah Azze ve Celle'nin yolunda hayırlı ve faziletli olan amelleri terk etmiş, terk etmiş durumdayız. Yine şeytan eğer bu noktada da başarılı olamazsa, bu noktada da insanları mübah olan işlerle aldatamazsa, oyalayamazsa en son varacağı durak nedir? En son varacağı durak onu daha faziletli olan işlerden alıkoymaktır. Eğer onu mübahlara da daldıramamışsa daha faziletli olan işlerden insanı alıkoyacaktır. Örnek verecek olursak bir mümin misal mescide girdi ve eline bir Kur'an-ı Kerim aldı, niyetlendi, niyetini halis kıldı. Kendisine bir yer arıyor, kendisine bir köşe arıyor. Geçecek ve Allah Azze ve Celle'nin kitabını okuyacak. Tam bu sırada şeytan geliyor ve onun aklını karıştırıyor. yüz sevap alacakken şeytan onun yirmi sevap veyahut da Allah katında otuz sevap almasına vesile oluyor. Veyahut da bir insan niyetleniyor. Allah Azze ve Celle'nin yolunda Allah'ın dini için bin T L, iki bin T L infak edecek, değil mi? Böyle niyetleniyor, niyetini de halis kılıyor. Fakat şeytan tam bu sırada insanın geliyor kafasını karıştırıyor. Dünyalık bazı meselelerle, dünyalık bazı metalarla, geçici olan metalarla insanın kafasını karıştırıyor. Ve o insanın bin T L değil de iki bin T L verip daha fazla ecir almasına değil de işte iki yüz T L, üç yüz T L verip de daha az ecir almasına, Allah katında daha faziletli bir amel yapmasına engel oluyor, engel oluyor kardeşler. İşte bu da şeytanın son tuzağıdır.
Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. İşte kardeşler, şeytanın hileleri bunlardır. Eğer bizler de bir kul olarak şeytanın bu hilelerini, bu tuzaklarını bizleri saptırmak için izlemiş olduğu bu adımları, bu yolları bilir isek, bilir isek ne yapacağız? Buna göre gardımızı alacağız ve buna göre buna göre mücadelemizi bizler de şeytana karşı ortaya koyacağız. Allah Azze ve Celle hepimizi şeytanın bu hilelerinden muhafaza etsin. Ve Rabbimiz bizleri ihlasa erdirerek şeytanın üzerimizde bir otorite kurmasını, bir hakimiyet kurmasından bizleri korusun, muhafaza etsin. Rabbim Azze ve Celle anlatmış olduklarımla önce beni, sonra siz mümin kardeşlerimi amil eylesin. Allah Azze ve Celle dünyanın doğusunda ve batısında Allah'ın kelimesi yücelsin diye mücadele eden bütün mümin kardeşlerimizi muzaffer kılsın. Bu uğurda esaret altına düşen müminlere de bir an önce selamet versin ve onların esaret bağlarını çözsün. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü ileyk ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.